Sri Lanka Colombo'dan hepinize merhaba merhaba. Bugün Sri Lanka'dayız, evet. 3 saniye önce söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Sri Lanka'da 100 TL ile bir gün geçireceğiz, evet. Bildiğiniz 100 TL ile bir gün geçireceğiz. Abi ilk baş heykel sandım da o yüzden öyle bir garipsedim. 100 TL, evet. 100 TL burada 1137 rupi yapıyor. Yani 100 TL yaşanır mı? Ucu ucuna yaşanır. Çok yaşanmaz. Ben şimdi kahvaltı yaptım. Kahvaltı yapmadan zor olur. Ne yalan söyleyeyim. Canımızın çektiği dondurmadır, ne bileyim bir şeydir falan filan. Onları kullanarak 100 TL ile bir gün geçireceğiz. Bir sahile doğru geçiyorum. Şuradan şöyle bir şehri turlayacağız. Buradan gideceğiz, böyle arkadan dolanmalı bir şehir turu yapmamız lazım. Yoksa vakit geçmez burada, anladın mı? Aynen. Böyle bir yoldan yürüyorum. Sahilin hemen yanında. Bu ne lan? Bu yol 1814'te mi yapıldı? Yalan atıyorsun. One mile. Oha, bu yol 1814'te mi yapılmış? Ama normal ya, sahilin dibinde bir yol. Normaldir yani yıllar önce yapılması. Ama ne hoş lan. Biraz yürüyelim. Hello canım. Ne yaptı o, anlamadım. Burası galiba en büyük AVM buradaki alışveriş merkezi. Mall nasıl deniyorsa artık, hangisini derseniz. Burada bir tuvalet molası vermek istiyorum, evet. O tarafta değil miydi lan? Diğer tarafta mıydı? Şunu da çıkart içeride. AVM'nin içinde gözlük mü takılır lan? Şimdi gideceğim ama şöyle bir şey var. 3,5 kilometre uzaktaymış bir tane yer var, cami. Ama o camiye 3,5 gitmek... Dur bir dakika, cümleyi kuramadım. Yürümek çok sıkıntı, çok sıcak. O yüzden tuk tuk çağırdım. 165. 165 de ne yapıyor biliyor musunuz? Çok ucuz ya, yani içecek parası gibi bir şey. Kalimani, Kalmani. Hello. 3,5 kilometre 14. Abi aşırı sıcak yani. Şu güneş gözüküyor mu bilmiyorum yani. Abi böyle gidiyoruz. Keyif. Vallahi keyif. Sahil şurada. Oğlum 14 lira, oğlum benim nakitim var ama lan ben bindim ama. <laughs> Bir de paramız yoksa çok komik bir durum olacak ya, vardır ya. 3-5 nakitim vardı, onları harcayacağım. Çok sıcak yani, yürüyemezdim. Abi bende yine büyük para vardı, bozuk para. Bozuk para yoktu oğlum, sola bakmayı unuttuk lan, araba çarpıyordu. Abi 150 verdim, 150 de 12 lira falan <laughs> yapıyor yani. 12 liraya 3,5-4 kilometre geldim. Biraz böyle gezdireyim size, hem etrafı görün. Sri Lanka. Dın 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 dın. Buranın girişi nereden abi? Oğlum telefonu bir anda alıp gidecekmiş gibi bir his olur ama. Almaz herhalde kimse. Ha? Aa, thank you. Ha, burası şeymiş, ibadet yapanların, biz turist olarak yandan gireceğiz.
Yes, 130. 130.
What is it?
Open.
O, ananı sikeyim. Araba çarptı lan. Aa, kolum ayna çarptı arabanın. Abi giremiyoruz, 1:30 diyor. Ha, 1:30. 1.30'da açılacak. He.
E tamam, etrafı dolaşalım biz de. Oğlum ne güzel lan burası. Yerel halkın içindeyim. Gözlüğümü takayım da iyice turist gibi oldum. Oğlum şakası da araba çarptı lan. Koluma araba öyle bir vurdu ki şeyle, aynayla. Döndüm hatta, fark ses geldi mi onu da bilmiyorum ki. Oğlum neredeyiz lan? Allah lan ne yapıyorsunuz lan siz burada turistler? Bu kaos ne oğlum? Ben buradan karşıya geçer miyim? Dayı bir müsaade et, geçelim. O kadar kaos beklemiyordum. Vay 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 vay, caddeye bak. Oğlum kolum acıyor gerçekten ya. Ayna öyle bir vurdu ki arabayla. Ne oluyor burada? Aa, kavga çıkmış. Kavga çıktı. Birisine çarpmış vallahi. Ezmiş mi ayağını? Ay, ayağını ezmiş. Ben de nasıl anladıysam. Abi buradan araba geçmesi zaten mantıksız ya. Bekle diyor. Abi çok kızgın. Gel bak diyor falan diyor. Ben anlıyormuş gibi çeviriyorum bir de. Ben nereden anlayacağım abicim? Burası çok sıkıntı abi. Bak şurasını göstereyim ben size. Etraf komple şey, kaos. Bana da çarptı oğlum demin araba. Ulan biz araba çarptı, biz içerik diye güldük geçtik ama benim de kolum acıyor bak, kızarmış. Vallahi kızardı ya. Aa, öyle bir vurdu ki arabanın aynasıyla. Keşke motorcu olsaydım da kırsaydım aynasını. Abim ne satıyor? Aa, hamur işi. Vay vay vay, poloya kadar. Abi kamyon çarpmadan. Oğlum şu aynaya bak. Aa, adamın kafayı <laughs> götürüyordu lan. Abi kaosun içindeyiz. Yani benden başka turist de görmüyorum burada. Vallahi 100 TL ile bir gün dedik ama yani hiç para da harcamadım şu ana kadar. Tuvalet bedavaydı. Bir su mu içecek bir şey alırız. Tırnak makası falan var. Bakayım şöyle. Evet. Güzel yer lan. Kırılmaz cam 300. 30 lira. Ucuz lan. Abi araba çarpmadığı sürece bir sıkıntı yok burada ya. Hello. Şimdi ben normalde hiç bu tarz bir yere gelmemiştim. Hep böyle kültürün bu kadar farklı olduğu bir yere gelmemiştim. Şu an bayağı bana farklı geliyor. Çünkü nereye gittim? Tayland'a gittim. Malezya'ya gittim. İşte Malezya falan, yani onlar biraz daha kültürü farklıydı. Burası gibi değildi. Burası çok farklı. Yani bak mesela adam çarptı bana. Bir şey olmamış gibi devam etti falan. Hindistan'ın kültürünü buram buram hissediyorum. Oğlum yağmur çiliyor lan. Ablanın kafasına bir şey düştü. Oğlum yağmur çiliyor ya da yukarıdan bir şey atıyorlar abi. Ben bu aynalardan korkuyorum artık. Aynalar öyle bir vuruyor ki yani gözükecek mi kolum? Kırmızılığı. Yani şurası gitti. Kolum harbiden çarptı arabaya. Baba Ali genim var mı? O ne demek lan? Sütyen lazım arkadaşlar. Sütyen isteyen varsa. Kapı koluma bak lan. Oha. Farklı.
Ben nereye gittim hakkında hiçbir fikrim yok ha bu arada. Boş boş yürüyorum. Bugün pazar var lan büyük ihtimal. Aa şey demin araba çarptı yine. Oğlum abi dur dur, araba çarptı.
Puzzle, puzzle.
Araba lastiği çarptı yine ya. Oğlum ayaklarım acıyor, bu ne? Araba çarpıyor, bu kadar şey değil. Bir dakika, şu an toparlamamız lazım. Çok kaos oldu. Abi 130 dedi ya, neden biliyor musunuz? Cami çünkü aktif kullanıldığı için ibadet yaptı insanlar. Beni almadılar hatta içeri o yüzden. Çünkü turistlere 1.30'da açıyorlarmış. Şu an saat 12 kusur. Yani bir buçuk saat, bir saatim var yani, bir saatim var. Geniş açıyı çıkartayım artık. Range Rover ne alaka oğlum burada? Kim lan bu lavuk? Oğlum bak böyle bir şey var burada ama aşırı acı olduğu belli ki, her şeye acı döküyorlar çünkü. Oo gözlük, gel gel, en sevdiğim, gel gözlük bakalım. Şu güzelmiş lan. Hello. Aa, bayağı güzel gözlükler var lan. Şunlar kekmundo stil. Onları geç. How much is it? 750. Bana o kadar fazla söyledi ki eminim. 750, 750. O da kaç para yapıyor? 70 liraya yakın ya, aynen. Hemen hemen bir sıfır atınca aynı fiyata denk geliyor. Abim bir şeyler dedi bana bakarak ama anlamadım. Ha? Yes. Ha. What happened? Ne oldu? Yo yo. Ha? Ne diyorsun abi, anlamadım hiçbir şey amına. Burada neler var? Ya bu videonun konsepti 100 liradan çıktı gibi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Para harcayacak bir şey bulamıyorum. Apple Watch lazım mı arkadaşlar? Apple Watch. Hello. How much they are? 600 rupee. Oh, thank you. 600 yani 60 küsur lira. Normal ama akıllı saat değil. Normal sadece sayaç gösteriyor. Lan Ankara'ya mı geldik? Bu ne? Ankara şey. Ne oluyor yine ya? Yok yere gittin canımın içi. Bu video ne oldu ya bir anda? Video gerçekten kaos oldu. Çok yanlış yere gittiğimi fark ettim. O yüzden geldiğim yöne doğru gidiyorum geri. Oradan sağa sola dönüp devam edeceğim. Bir de şöyle bir durum var. Yani adamlar yalın ayak falan dolaşıyor. Bak mesela şurada var. Çok garip geldi bana ya hani bu kültür. Abi ben de geçeyim. Kamyon abi dur. Tamam. Burada öyle bir ölü balık kokusu var ki yani kıyıya vurmuş bir sürü ölü balık kokusu var. Kusacağım yani, bayılacağım, çok kötü koku yani, bu kokuyu tarif edemiyorum şu an size. Oğlum karşıdan otobüs mü geliyor, ben mi yanlış görüyorum? Para harcayacak yer de bulamadık. Abi sen oradan var ya geçemezsin. Şu tuk tuklar başına bela. Ben karşıya geçeyim, karşıdan devam edeyim.
Dayı eziyordun yine Allah. Eziyordun oğlum manyak. Abi yine bana çarpma da sen. Aynalarıyla çarpıyorlar ya, çok kötü. Adam adam omuz attı. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorlar. Ve burada hiçbir Türk yok, onu fark ettim yani hiç Türkiye denk geleceğimi de düşünmüyorum. Raincoat şey. Raincoat bak. <laughs> Yağmurluk. Sütyen lazımsa. Yok abi istemiyorum. Süzgece ihtiyacım yok abi. Abi. Şehri güzelleştiriyor abi. Baloncuk şey yapıyor, fırlatıyor. Abinin saç turuncuydu. Enerjim düştü. Bir şeyler içmek, bir şeyler yemek istiyorum. Aşırı düştüm çünkü enerjim. Abi şehir meydanına da geldik. Evet. Bu abiler ne satıyor acaba? Hello. What is it? What is it?
Jackfruit. Jackfruit.
Jackfruit?
Yeah.
Ah. How much is it? How much?
100, 200.
100, 200. This is same?
No, cassava.
Cassava? Is it spicy? Ah. Can I taste one? Small. This, yes, small. No spicy, no spicy. No spicy. Thank you. Thank you. İyi ki almamışım. Bu ne amına? Patates ama böyle bir garip bir patates ya. Böyle içi bayat gibi lan, bu ne böyle? Oo çok kötü. Oğlum çok kötü lan. Thank you. Böyle garip bir malzemesi vardı ya. İçi falan çok yapaydı ya. İyi, iyi ki almamışız. Neyse bedavaya bir gün. Oğlum bu videonun başlığını bedavaya bir gün mü yapacağız? Bu ne? Para harcamadık hala. Bu nasıl yol ya? Ha? Thank you, thank you. İstemiyorum. İstemiyorum dedim. Atma takla. Paraları koy cebe. Akla akla. Enerjim bitti. Yani enerji şu an yok. Yani kahvaltısız gerçekten mahvoldum. Videonun enerjisini düşürmüyoruz. Videonun enerjisi düşmeyecek değil mi abi? Hello. Abi bakıyor. Garip. I want this. Evet, one packet. Abi şu 200 rupi verdim. Bu da ananas değil mi lan bu? Evet ananas. 17 lira falan yapıyormuş. Baktım şimdi çeviriden. Kahvaltı ya bir nevi gerçekten. Bir kendimize getirsin bize. Lan abi kürdan vermemiş. Hay. Elimizle yiyeceğiz. Şimdi fark ettim ya. Neyse. Abi biriniz yol verin be. Atlıyorum. Abi durma. Tamam. Neredeyiz abi? Kilise. Adı neydi? Anthony Shrine Kokayda Colombo 13. Evet, buraya geldik. Anthony Shrine.
Evet, hello. Aa, serinmiş. Güzel, birazcık oturalım. Aa, bir şey diyeceğim. Güzel gözüküyor yani estetik olarak. Abi köpek giremezmiş. Telefonla konuşamaz. Dur ne yazıyor bir bakalım bir. Abi yemek yemek falan hepsi yasak. Aa, bir şeyler satmak falan mı yasak anlamadım. Çok yasakmış. Birazcık oturdum burada. Tam şurada bankta. Şimdi şuraya bir dolaşalım. Burası tam dua etme yeri galiba. Bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Şeyin görünüşü çok güzel ya, resimleri. Ya hoş. Şurada kutsama olayı oluyor. Abi buradan başlıyorlar emeklemeye. Buradan karşıya kadar gidiyorlar. Emekliye emekliye. Abla düştü ama devam ediyor. Aa, mesela düşen tekrardan başlayamıyor mu? Anlayamadım ne olduğunu. Ha, belli bir yere kadar şey yaptılar, emeklediler. Anlamıyorum ya şu an ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok ama şey çok güzel ya. Resimler çok güzel ya. O baskıları böyle hani bir resmin kalitesinden belli olur ya. Öyle bir an var şu an yani. Kalitesi belli böyle. Kaliteli bir boya yani. Aa, sorry, sorry. Abi içeride bir tane adam uyardı beni. Çalışan değildi yani, ibadet yapan birisi uyardı. Forefather falan bir şeyler dedi yani. Babamız için falan dedi, video çekmek yasak dedi. Yani onu tam anlayamadım ama video çekmek yasak dedi ve çıktım. Saygı duyarım. Herkese saygım sonsuz benim arkadaşlar. Hala su almadık. Bir su alalım. Ben bayılacağım yoksa. Evlerin kapısında demirden şey var. Bunun nedeni yani hırsızlıktan ötürü mü yoksa farklı bir şey mi bilmiyorum. Yani ne olur olmaz dikkat etmemiz lazım yurt dışında hırsızlık olaylarına. What is it?
1,000 big packet.
Oh, okay.
Three rupees. Or 3 1,000. Okay.
Ah, thank you.
Three pieces.
I'm not using. Thank you so much for asking.
Arabic, this drugs, drugs,
Thank you. Thank you. Yeah. Ah, okay. Thank you.
one you sir.
Thank you. Thank you so much.
You my friend.
Yeah, thank you. Thank you. I don't think.
Okay. This name is help me.
Thank you. Uh-huh.
And I'm going to use that there. The small help. This one I have this problem. Please come.
No, I'm not using. Thank you. Thank you.
No, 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 no. No use it.
Okay.
Okay, very good, very good.
Okay. Okay.
I may give.
Başımıza bela oldu. Arkamızda bana uyuşturucu ve benzeri şeyler satabileceğini falan söylüyor. Öyle. Şimdi devam. Biraz daha sakinlemiş ama ortam. Bana öyle geldi. Ya da tam şu ileriden anlayacağız. Sakinleyip sakinlemediğini. Oy oy oy. Buranın adı Kırmızı Cami gibi bir şey. Red Mosque diye geçiyor. Güzel bir yapı. Evet, kaos bitmemiş ama <laughs> hala kaos devam ediyor. Abilerim canım benim dur. Oğlum ben hala su almadım ya. Canım su istiyor. Bayılacağım. Belki camide vardır ya, camiden içeriz.
Number 3, you can come here.
Yeah. Ana.
This is the this time now and free time.
Ha. Yeah.
Rama Buddha temple, two temple.
Yeah.
You can see the after go there. This is the tsunami temple.
Yeah, okay. Okay, I understand. First, I want to go here, travel, and maybe I'm coming because I have today is last day in here.
Yeah.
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 I have so little time.
Okay, so okay, don't worry.
Okay.
You can excuse me.
Thank you.
You can like, you can come.
Yeah. Thank you. Thank you.
You cannot like, okay, no problem.
Yeah, okay.
That's one I took diver.
Thank you so much. Thank you.
That's why, yeah.
Yeah. What's your name?
Nawaz.
Novas. Nice to meet you, Novas. Mehmet.
Yeah, make mad.
Mehmet. Mehmet. Yes. Thank you.
Okay, don't worry.
Thank you.
This is any places you can go.
Okay. Thank you. Lan abi, bu abi kim biliyor musunuz? Kerem'in videolarında Kerem'e yardım eden adam. Bu adamı gördüm ve direkt tanıdım yani adamı. Şey geldi yüzü direkt. Böyle tanıdığım bir insanı görmüş gibi oldum. Sevindim lan. <laughs> Kerem'e şimdi onun fotoğraflarını atacağım. Kerem ne tepki verecek onu çok merak ediyorum. Komedi ya. Vallahi aynı adama denk geldik. Aldım. 80'miş. Abi paranın üstüne veriyor. Thank you. Şimdi camiye gireceğiz. Ya abi ben yine hata yaptım. Ne oldu biliyor musunuz? Bu sefer de saat 4'te açılıyor. Diğer ikindi namazına denk geldik büyük ihtimal. Turistlere kapanmış, o yüzden kaldık. 4'te gel diyorlar. Saat 2. Hayır arkadaş, 1.30'da gelmedik. Bu sefer 2'de geldik. Gene giremedik. Neyse. Evet, benim anladığım burası kaos. Hayır, 4'e kadar nasıl bekleyeceğim ki ben kardeşim? 1,5 saat var. Yarın geleyim diyorum camiye. Hem daha saatinde erken falan. Çünkü çok yoruldum ya. Acıktım da uygun bir şey bulayım şimdi sokaklardan mokaklardan, onu yiyelim. Ortam da böyle. Dur abim. Aa, kaos, kaos, kaos. Vay vay, telefon. Thank you, thank you. So good. Bir tuk tuk daha çağırdım. O da 166 istiyor. Uygulamadan söyleyince ucuz oluyor ya. Ya benim tuk tukçu aradı. Hintçe bir şeyler söyledi, anlamadım. Adam 6 dakika uzaklıkta gözüküyor. Gelmiyor da. Bir şeyler dedi, anlamadım. Ben de iptal ettim. Hayır, sizin yapacak bir şeyim yok. Mecbur yürüyemem ama yani belli bir noktadan sonra bir daha çağıracağım. Hala para çıkmadı cebimizden. Abi bir tane daha çağırdım. Bu sefer 158'e geliyor. Bakalım gelecek mi? Deminki bir şeyler de anlamadım. Gelmemişti. Tam buradan bir daha çağırıyorum. Bu sefer güzel bir yerdeyim bak. Tam durulacak bir yerdeyim. Dayı gel beni al. Kardeşim buraya niye kimse gelmiyor anlamadım ben ya. Bu mal da aradı beni. Bla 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 bir şeyler diyor. Neredesin diyor. La kardeşim bilmiyorum diyorum. Ben yabancıyım diyorum, anlamıyor. Aman. Vallahi yürüyeceğim herhalde, ben anlamadım. Neyse. Yürümeye başlıyorum ben. Yoruldum zaten ya. Yarın gelirim camiye bakarım artık. Gına geldi kardeşim ya. Hayır şimdi zengin gibi o taksiler, tuktuklarla falan gidiyoruz ama yani ucuz 13 liraya 14 liraya gidiyorum ama benim lüks de böyle hava da ayrı yani. 10 liralık ücret alıyorsun, şov yapıyorsun derler. Tuk tuk gelmiyor. Tuk tukun da Allah neyse.
Yürüyorum. Yürüyerek hostele geçiyorum. Biraz dinleneyim kardeş. Acıktım da bir de ya. Abi hostele kadar yürüdüm 3,5 kilometre. Bir şey tuktukçular almadı şey olarak uygulamadan. Arkadaşlar ben şimdi bir duş aldım. Kendime geldim. Bu videonun konudan alakasız gezdik. Vallahi. Yani bok gibi bir gündü evet. Kaos maos. 100 TL işi yalan oldu bence. Yani 100 TL harcamadık bile. Yani harcayacak bir şey bulamadım çok bir nevi ama bir de açım. Şimdi yemek yemek istiyorum ama yemek de kesin 1500'den aşağı başlayayım. O yüzden yapacak bir şeyimiz yok. Abi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben kaçıyorum yani. Yoruldum vallahi bugün. Kaos beni mahvetti. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Harbiden bu videonun konusu da konsepti de dağıldı yani. Açım ve yani 1500'den aşağı yemek yok. O yüzden mecburum videoyu bitirmeye. 100 TL ile gün geçirdim sayılır. Evet, geçirdim. Hostelde ben şimdi bir noodle yiyeyim de kendime geleyim. Hadi kaçıyorum ben. Ciao.